Tunceli'de mikrobölgeleme yani deprem ve heyelan gibi afetlerin risklerini ortaya koyan çalışmalar tamamlanma aşamasında. Bu çalışmaların sonucunda elde edilen raporlara göre ise yerleşim yerlerinin uygunluk durumları belirlenecek.
Ovacık ilçesinde şu ana kadar yaklaşık kırk adet sondaj çalışması tamamlanma aşamasındadır.
Bu çalışmalar kapsamında sondaj çalışmalarını, jeofizik çalışmaları, aktif faylara yönelik pek çok farklı laboratuvar çalışmaları yaparak yerleşim alanlarındaki afet tehlikelerini belirliyoruz. Yerleşime uygun alanlar, yerleşime uygun olmayan alanların sınırlarını net olarak bir alana yerleşmeden önce belirlemiş oluyoruz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı mikrobölgeleme çalışmalarının yanı sıra deprem için yapı stoğunu güçlendirme çalışmalarını da sürdürüyor.
Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından Merkez Aktuluk Mahallesi'nde beş yüz yirmi sekiz adet konut, bir adet on dükkanlı ticaret merkezi, altyapı ve çevre düzenleme işi yapılmaktadır. Burada yeni bir yaşam alanı oluşturulmakta. Çok yoğun bir gayret içerisinde hızlı bir şekilde devam etmektedir.